Hannibal Lecter Taylor Swift konserine giderse ben kendisini bir masal anlatıcısı olarak görüyorum. Hitchcock işi gerilim filmleri benden sorulur. Merhaba, Paribu Cineverse Derin Analiz programına hoş geldiniz. Bugün sizlerle M. Night Shyamalan'ın beklenen filmi Trap hakkında konuşacağız. Trap, alışılagelmişin çok ötesinde bir seri katil hikayesi. Cooper, 13 yaşındaki kızını konsere götüren böyle sevgi dolu bir baba. İtfaiyecilik gibi cesaret, fedakarlık, kahramanlık gerektiren bir işe sahip, her yönüyle ideal bir aile adamı. Tek kusuru biraz seri katil olması. Konser sırasında çevresinde çok fazla polis olmasından şüpheleniyor ve o manyetik kişiliğini kullanarak bir çalışanın ağzından laf almayı başarıyor. Aslında tüm konser onu yakalayabilmek için kurulmuş bir tuzak. Tüm kapılar tutulmuş, polis kuş uçurtmuyor ve filmimiz boyunca Cooper tuzağa düşmüş vahşi bir hayvan gibi kaçış yolları arıyor. Cooper rolünde bence Hollywood'un en ilginç simalarından biri olan Josh Hartnett var. Kariyerine çok genç yaşlarda başlıyor ve uzun yıllar genç kızların sevgilisi imajıyla parlatılmaya çalışılıyor. Ama o bu kendisine biçilen rolden çok çabuk sıkılıyor ve gelen büyük projelerin hemen hepsini elinin tersiyle itiyor. Mesela Brett Ratner Superman rolü için defalarca aktörün kapısını çalıyor ama o her seferinde projeyi reddediyor. Bu sefer Christopher Nolan bir şansını deniyor ve ona Batman rolünü vermek istiyor. Hartnett bu teklifi de düşünmeden geri çeviriyor. Zaten aktörün kariyerinde hiç süper kahraman rolü yok. Bu tip büyük yapımlardan hep kaçınıyor. Tabii reddedilişler biraz kalp kırıcı olduğundan Hollywood onu derhal kara listeye ekliyor ve aktör biraz kendi tercihi, biraz da tripli yapımcılar nedeniyle böyle salon yüzü görmeden DVD piyasasını boylayan ucuz yapımlara kadar düşüyor. Neyse ki hem çok yetenekli hem de fiziksel artıları çok fazla olan bir oyuncu bu sayede unutulup gitmiyor. Penny Dreadful dizisiyle de hatırlayabileceğiniz oyuncunun geçtiğimiz sene Oppenheimer filminde önemli bir rolü vardı. Bu sene de Trap filminde unutulmaz bir performans sergiliyor. Böyle sevimli bir aile babasından göz açıp kapayıncaya kadar acımasız bir caniye dönüşmesini izlemek gerçekten güzel. Ekran karizması filmin sorgulamaya açık senaryo tercihlerini de kapatma konusunda çok yardımcı olmuş. Onun peşinde olan FBI ajanı da aslında çocuk yıldız dendiğinde ilk akla gelen isimlerden biri. Hayley Mills sinemanın yaşayan efsanelerinden, her ne kadar şimdilerde 80'ine merdiven dayamış olsa da çocukken çektiği Disney yapımları hala keyifle izlenebilir. Özellikle The Parent Trap, yani Aile Tuzağı çok iyi bir filmdir. Bu film seriye dönüşmüş ve televizyon için 3 devam filmi gelmişti.
Umarım tecrübeli aktris bu filmi de Parent Trap filmlerinden biri sanmamıştır. Bu trap aileyi falan karıştırmadan dümdüz tuzak. Gerilim ve eğlence düzeyi oldukça yüksek ama bazı mantık hataları yüzünden öyküsünü çok da kurcalamamamız gereken bir yapım. Filmin detaylarını konuşacağız. Yalnız öncesinde M. Night Shyamalan'ın kendisinden ve biraz da talihsizliklerinden konuşmamız gerekiyor. Onu biraz daha yakından tanırsak filmin göze garip gelen havasını biraz daha iyi anlayabiliriz. Shyamalan yakın tarihimizin en ilginç yönetmenlerinden biri. Kariyeri harika başarılar ve adını dahi anmak istemeyeceğimiz hayal kırıklıklarıyla dolu. Hatta bu durum yüzünden rahatlıkla bir Shyamalan filmi izlemek zar atmaya benzer diyebiliriz. Yıllarca unutamayacağınız harika bir işte çıkabilir. İzler izlemez sizi pişman eden bir film de olabilir. Ben açıkçası yönetmenin kariyeri boyunca bu ikisini de o kadar çok yaşadım ki bir daha bu adamın filmlerini izlemeyeceğim dediğim zamanlar da oldu. Yeni işinin fragmanını görünce ya gelse de bir an önce izlesek dediğim de oldu. Her seferinde hadi yavrum kemik diye o zarları bir atıyoruz. Artık düşeş de gelebilir hep yekte. Dediğim gibi bu biraz da Shyamalan'ın talihsizliğinden kaynaklanıyor. Şimdi adından da anlaşılacağı gibi kendisi Hint asıllı bir yönetmen ve 6 yaşına kadar Hindistan'da yaşamış. Sonra ailesiyle birlikte Amerika'ya göç etmiş. Anne babası doktor ve oldukça da varlıklı bir aile bunlar. Yani öyle talihsiz dedikse aklınıza hemen Küçük Emrah filmlerindeki gibi bir model gelmesin. Onunkisi biraz yeteneklerinin reklam amaçlı abartılması ve kültür farklılıklarından doğan durumlar. Mesela bir Hindu olarak yetiştirildiği halde Katolik okullarında eğitim görüyor ve çocukluk yıllarında böyle ölünce hemen cehennemi boylayacağına dair bir inanca sahip. Bu korku onun doğaüstü düşüncelerle çok yakın yaşta yüzleşmesine neden oluyor. Kariyeri boyunca yazdığı öykülerin büyük bir bölümünde de bu doğaüstü kavramların izlerini görebiliyoruz. Görmeye alıştığımız bir başka konu da öykülerindeki twist, yani ters köşe sonlar. Ona uluslararası şöhreti sağlayan Sixth Sense ve Unbreakable gibi filmler izleyicisini ters köşeye yatıran efsane sonlara sahip ünlü yapımlar. Bu filmler küçük bütçelerine karşın öylesine büyük başarılar elde ediyor ki insanlar onu yeni Spielberg ya da çağımızın Hitchcock'u olarak adlandırmaya başlıyor. Yönetmenimizin talihsizliği dediğim de işte bu iki konu. Çok genç bir yönetmene idol bellediği adamların halefi rolünü verirseniz elbette bir ego patlaması yaşar ve bu işin sonuçları hiç de iyi olmaz. Oyunculuk konusunda hiç yeteneği olmadığı halde sırf yeni Hitchcock dediler diye her filmde kendine irili ufaklı roller vermesi bence can sıkıcı bir durum. Üstelik bu roller genellikle kısa ama filmin önemli işlerini yapan kişiler. Mesela Lady in the Water filminde bu dostumuzun kendine biçtiği rol Dünyayı değiştirecek olan kitabın yazarı şeklindeydi. Yine aynı yapımda bir film eleştirmenini vahşi hayvanlara parçalatması egosunun geldiği yeri gösteren talihsiz bir hareketti. Üstelik bu hayali eleştirmenin adı sektörün en prestijli isimlerinden olan Manny Farber'a çok ama çok benziyordu. İşin acı tarafı, Farber daha önce hiç Shyamalan filmi izlememiş, haliyle onun hiçbir filmine eleştiri yazısı falan da yazmamıştı. Tabii Shyamalan hiçbir zaman işte ben yeni Spielberg'üm ya da Hitchcock işi gerilim filmleri benden sorulur gibi açıklamalar yapmadı. Bunlar onun filmlerinin gişe başarılarını arttırmak için söylenen reklam sloganlarıydı. Ama hayatı boyunca uyum sorunları yaşamış gencecik bir adama böyle sıfatlar yapıştırırsanız talihsiz bir biçimde ego patlaması yaşaması doğaldır. Üstelik bu durum sadece basit bir reklam sloganı olarak da kalmamış. Hollywood büyükbaşları bağımsız gerilim filmleriyle ünlenen yetenekli bir genci gerçekten Spielberg'e evirmeye çalışmışlar. Mesela kendisine Indiana Jones serisinin 4. filmini yazıp yönetmesi teklif edilmişti. Bence bu işi gayet güzel başarırdı. Yani en azından ortaya çıkacak yapım Indiana Jones and the Kingdom of the Crystal Skull'dan daha kötü olmazdı. Ama omuzlarına yüklenen ağırlığı taşıyamayan Shyamalan bu projeden çekilmek zorunda kalmıştı. Zaten kariyerindeki en büyük tökezlemeler Avatar The Last Airbender ya da After Earth gibi büyük bütçeli stüdyo yapımları. İkinci talihsizliği bence şu twist konusu. Yani ilk filmlerindeki ters köşeler o kadar beğenildi ki insanlar her filminde mutlaka bir twist olmalı düşüncesine kapıldı. Yalnız bir filmin izleyicisini kandırabilmesi için onu gafil avlaması gerekir. Bakalım bu filmdeki twist nerede diye bir filmi izlerseniz asla o tuzağa düşmezsiniz. Shyamalan kariyeri boyunca bu durumun acısını çekti. Bazı filmleri ters köşe yok diye eleştirildi. Bazıları twist çok belliydi diye beğenilmedi. Yani bu sürpriz sonları koysa bir dert, koymasa bir dert kendisi için. Cidden gerilim filmi çeken bir yönetmen için çok talihsiz bir durum bu. Ünlü yönetmen bu yüzden belki de hayatının filmi olabilecek Life of Pi projesini reddetmek zorunda kalmıştı. Kitaptaki kahramanla aynı şehirde doğup büyümüş biriydi. Üstelik öyküsünü de çok sevmiş ama sonunda bir twist var diye projeyi reddetmek zorunda kalmış. Shyamalan adını gören izleyici kesin sonunda bir sürpriz var diye izleyecek ve sinemadan ya ben demiştim diyerek ayrılacaktı. Trap filmindeki sürprizi benzer bir beklenti oluşmasın diye filmin bütün fragmanlarına koymuşlar. İzleyiciler hala yok yok kesin sonunda başka bir sürpriz daha vardır diyerek izliyor filmi. Twist falan yok aslında. Yani fragmanda ne gördüyseniz o, ama yönetmenin ismi o beklentiyi oluşturuyor ve film ne kadar iyi olursa olsun izleyici sinemadan hayal kırıklığı yaşamış bir şekilde ayrılıyor. Bu gerçekten çok can sıkıcı bir durum. Bana yönelttiğiniz sorular içerisinde cevaplamayı reddettiğim ender sinema sorularından biri, bana sonu böyle Sixth Sense gibi ters köşe bir film önerir misin sorusu.
Hayır, önermem. Yani al bak bu filmin sonu sürprizli dediğimde zaten o sürprizi açık etmiş oluyorum. Yani senin o filmden aldığın keyfi törpülüyorum. Ben bu istekleri çok rahat duymazdan gelebiliyorum tabii ama talihsiz dostumuz Shyamalan ne yapsın? Adam bu sıkıntıyı kariyerinin her gününde yaşıyor. Talihsizliklerden devam edecek olursak yönetmenin başına gelen en kötü şeylerden biri kariyerine bir canavarla başlaması. Şimdi çoğu kişi Shyamalan'ın ilk filmi Sixth Sense zanneder ama aslında bu onun üçüncü filmi. İlki ailesinden aldığı parayla çektiği bir öğrenci işi olduğundan onu boş verelim ama kendisi Hollywood'a ilk adımını Wide Awake isimli küçük bir komedi filmiyle atıyor. Bu filmin yapımcısı Harvey Weinstein. Bu adam sadece aşağılık bir tecavüzcü değil, çalıştığı hemen herkese ecel telleri döktüren bir canavar. Wide Awake filminin setinde bir öfke nöbeti geçirip genç yönetmenimizi böyle dizlerinin üzerine çöktürüp hüngür hüngür ağlatana kadar fırçalıyor. Karşılaştığı bu korkunç manzaraya dayanamayan oyunculardan biri Rosie O'Donnell, Harvey'e ya yapma böyle o çocuk bir sanatçı falan demeye kalkıyor. Harvey ona da ağza alınmayacak küfürler eşliğinde ben sanatın ne olduğunu oyuncu bile olmayan talk show sunucusu şişko bir inekten öğrenecek değilim diyor. Hoş sonrasında O'Donnell'a böyle çiçekler falan gönderip özürler diliyor ama Shyamalan'ın kariyerini başlamadan bitirmek için de elinden geleni yapıyor ve filmi vizyona dahi sokmuyor. Weinstein aynı şeyi Guillermo del Toro için de yapmaya çalışmış ve bu yüzden bir Oscar gecesi James Cameron'dan neredeyse dayak yemişti. Yani Tarantino gibi bir adam kariyeri uğruna bu ayıya yıllarca nasıl dayı dedi akıl sır erdiremiyorum. Şimdi bu anlattıklarımın Trap filmiyle ne ilgisi var diyeceksiniz, farkındayım. Ama bu tip detaylar bu filmlerin nasıl çekildiğini görmeniz açısından önemli. Sizce bu travmayı yaşamış olan biri büyük stüdyolarla çalışmayı arzular mı? Tabii ki hayır. İşte bu yüzden Shyamalan filmlerinin yapımcılığını kendi üstleniyor. Bu hem iyi hem kötü. İyi çünkü işine karışan yok. Kötü çünkü bazı işlerine böyle biraz karışılsa çok daha iyi olurmuş ve biraz daha yüksek bütçeler bazı filmlerine cidden gerekliymiş. Mesela Unbreakable hiç beklemediğimiz bir şekilde üçlemeye dönüşmüş ve hayranlarını sevindirmişti. Ama Glass bence çok büyük bir hayal kırıklığıydı. Çünkü bu ölçekte bir filmin cidden daha fazla prodüksiyon parasına ihtiyacı vardı. Üstelik ikinci film Split'in başarısından sonra stüdyolar mali destek konusunda çok hevesliydi ama Shyamalan bizim et tokatlayıcısı Nusret'ten falan para alıp filmi kendi imkanlarıyla çekmeyi tercih etti.
Sonuçta film boyunca şehrin merkezinde öyle gökdelenlerin tepesinde falan geçmesi planlanan büyük kapışma terk edilmiş bir akıl hastanesinin arka bahçesindeki bir itiş kakış şekline dönüştü. Yani mali açıların dışında bence yönetmenin senaryo desteğine de ihtiyacı var. Yani harika fikirleri var ama kötü diyaloglar ve akıl edilememiş basit olaylar yüzünden bunlar hayal kırıklığına dönüşüyor. Ama işte yaşadığı o travmalardan olsa gerek Shyamalan hep tek tabanca bildiğini okumaya devam ediyor. Trap filminin dağıtımcı firması Warner Bros. Olsa da yönetmen bu filmde de yine kendi parasını kullanıyor. Filmi kendi parasıyla çekiyor ve kimseyi işine karıştırmıyor. Seversiniz, sevmezsiniz, orası sizin bileceğiniz iş ama tüm bu yaşananlar yönetmenimize böyle nevi şahsına münhasır bir stil kazandırdı bence. Ben kendisini bir masal anlatıcısı olarak görüyorum. Bize aktardığı öyküler içinde doğaüstü ögeler barındırmasa bile gerçek dünyada geçecek gibi değil çünkü. Yani Trap de bence bir masal. Yani bu filmden keyif almak istiyorsanız ona bu gözle bakmalısınız. Eşkali bile belli olmayan bir seri katili tuzağa düşürebilmek için 30 bin kişilik bir konser planlamak gerçek hayatta olabilecek bir iş değil. Oysa bu filme Shyamalan'ın dediği gibi Hannibal Lecter bir Taylor Swift konserine giderse öyküsü olarak bakarsanız ortaya son derece eğlenceli bir film çıkıyor. Bunun bir Shyamalan masalı olduğunu kabullenmeden öyküdeki mantık hatalarını kovalamanız kesinlikle sadece tadınızı kaçıracaktır. Onun yerine bunun bir masal, hatta bir bilgisayar oyunu olduğunu düşünebilirsiniz. Protagonistimiz sanki bütün karakter puanlarını karizma ve konuşma yeteneğine basmış bir FRP oyun kahramanı gibi. Kahraman dedimse lafın gelişi, kendisi acımasız bir seri katil. Üstelik öyle Dexter gibi öyle ahlaki koda sahip falan da değil. Yani kendisine benzer kötüleri ortadan kaldıran birinden bahsetmiyoruz. Filmde de pek çok örneğini göreceğimiz üzere kendisi çıkarları ya da zevki için gencecik insanlara böyle gözünü kırpmadan zarar verebilen bir canavar. O yüzden kahraman yerine protagonist ifadesini kullandım. Bu protagonist ve antagonist tanımları bizde biraz karışıyor. Yani birine kahraman, diğerine filmin kötüsü falan diyoruz ama bu kesinlikle hatalı bir tanımlama. Protagonist bir hikayenin ana karakteridir. Olay örgüsünü ve hikayeyi etkileyen, onu ileriye taşıyan önemli kararları alan, genellikle engellerle karşılaşan karakter protagonist. Antagonist, protagonist karakterinin güçlü ve zayıf yönlerini ortaya çıkaran ve onun gelişmesini sağlayan engeller ve zorlukları yaratan, dolayısıyla protagonistin sınanmasını sağlayan çatışmaları hikayeye taşıyan kişidir. Kahraman protagonist bu tiplerden sadece biri. Bunun yanında anti kahraman, trajik kahraman ya da kötü protagonist şeklinde toplamda 4 tip protagonist örneğimiz var. Trap filminde Josh Hartnett'ın canlandırdığı karakter bu dördüncüsüne bir örnek. Yani kötü protagonist olan filmlerde genellikle ona engeller oluşturan antagonist karakter aslında filmin kahramanı. Ama biz izleyici olarak kendimizi hep protagonistle özdeşleştirmeye alışkın olduğumuz için bu tip yapımlarda kötü karakterleri ortadan kaldırmaya çalışan antagonisti bir düşman gibi görüyoruz. Benim aklıma ilk gelen kötü protagonist örnekleri Psycho, The House That Jack Built, Henry, Portrait of a Serial Killer, işte American Psycho ve Talented Mr. Ripley gibi filmler ya da Dexter, Sopranos ve The Shield gibi diziler. Sizin aklınıza gelen başka örnekler varsa videonun yorumlar kısmına yazabilir. Bunları benimle paylaşabilirsiniz. Filme geri dönecek olursak Trap'in bir müzikal olmasa da müzikle dop dolu bir yapım olduğunu söylemekte fayda var. Sonuçta büyük bir bölümü bir konser sırasında geçiyor. Sahnede gördüğümüz şarkıcı da aslında çok tanıdık bir isim. Yani adını daha önce duymamış olsak da soyadını biliyoruz. Çünkü Saleka gerçek hayatta yönetmenin kızı. Oyunculuk konusunda bence daha 40 fırın ekmek yemesi gerekiyor ama şarkıcılığına laf söylememiz abes olur. Tarz olarak bana hiç hitap etmese de ben bile çok yetenekli bir genç olduğunu anlayabiliyorum. Babası da sanırım aynı fikirde olsa gerek. Onun bu özelliklerini öne çıkartacak bir senaryo yazmış. Üstelik bu filmin vizyon tarihi kızın doğum gününe denk geliyor. Yani bundan daha harika bir doğum günü hediyesi düşünemiyorum. Burnunuza böyle inceden bir nepotizm kokusu geliyor olabilir. Ama bu kadar yetenekli bir kızım olsa ben de onun müzikal kariyerini destekleyebilmek için böyle bir film çekerdim açıkçası. Trap, Sixth Sense ayarında bir yapım değil belki ama Saleka Shyamalan için harika bir sıçrama tahtası olacaktır. Şimdi nepotizm yani akrabaları kayırma işi tabii ki eleştirilmesi gereken bir durum. Ama açık konuşmak gerekirse daha 20'li yaşlarda çok büyük başarılar elde eden bir yönetmenin böyle ufak tefek tökezlemelerinde dahi böyle hunharca eleştirilmesi de kulağa biraz ırkçılık gibi geliyor. Yani Amerikan film sektöründe 25 senedir daha adamın adını söylemeyi öğrenememiş tipler var. Shyamalan değil Shyamalan diye düzeltildiğinde de ya salla işte şamalama ding dong falan diyorlar. Yani bir beyaza yapılsa oyarlar adamı ama Hint asıllı olunca böyle gülüp geçmesi kolay. Hal böyleyken yönetmenin çocuklarına sahip çıkması ve kariyerlerini parlatmak için böyle çabalara girmesi bana biraz anlaşılır geliyor. Shyamalan bu sene ortanca kızı Shana'nın da elinden tutmuş ve onun ilk yazarlık yönetmenlik denemesi olan The Watchers'ın yapımcılığını üstlenmişti. Watchers bence bir ilk film için iyi sayılabilecek bir yapımdı. Ishana tarz olarak sanki biraz babasının gölgesinde kalmış ama umarım ileriki yapımlarda kendi çizgisini oluşturabilir. Shyamalan'ın üçüncü kızı ne iş yapıyor bilmiyorum ama O da yakında babasının kanatları altında bir şeylere imza atacaktır herhalde. Yani ben de akrabası olsam yani bana derdim açıkçası. Toparlayacak olursak Trap bir gerilim masalı olarak yorumladığımızda salondan mutlu ayrılmanıza yetecek bir yapım olmuş. Senaryosunda bazılarınıza zorlama gelecek yerler var belki ama iyi bir yönetmenin elinden çıkmış Josh Hartnett'ın usta işi oyunculuğu ve kulağa hoş gelen müzikleriyle izleyicisini hiç sıkmayan bir film. Yönetmenin sıkı takipçileri çoktan salondaki yerlerini almıştır zaten ama daha önce hiç Shyamalan izlememiş olanlarınız bile bence filmden mutlu ayrılacaklardır. Benden şimdilik bu kadar. Haftaya yeni bir filmin incelemesinde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.